Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Artık Ramazan'ın sonlarına doğru yaklaştık. Ramazan'ı bitirdik. Ramazan'da çok fazla video atamadık. Çünkü hem iş yoğunluğu var hem de ayrıyeten işte günlük kargolarımız çıkıyor. Yani ben şöyle söyleyeyim sizlere. Siz de inşallah iyisinizdir. Yani yüz yüze konuşamadığımız için birazcık böyle e, yani genellikle kameraya samimiyim ama işte hal hatır sorulamıyor ama inşallah sizler de iyisinizdir. E, Rabbim işinizi gücünüzü denk getirsin inşallah. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki aksesuar işine başladık. E, yani ben bu kadar hızlı olacağını tahmin edememiştim. İşte İnstagram üzerinden satış yapıyorduk. Sonrasında geçtik Shopier'e. Shopier'e geçtik. Shopier'de kredi kartı ve banka kartı ile ödeme yapabiliyorsunuz. Instagram'da da E F T ve havale ile ödeme, ödeme yapabiliyorsunuz. Kredi kartı e, taksit seçenekleri mevcut. Bugün çok yoruldum. Aşırı bir yorgunluk var üzerimde. Ondan dolayı şimdiden konuşamazsam kusura bakmayın. Dilim sürtüşürse kusura bakmayın. E, şimdi yeni ürünlerimiz geldi. Yeni malzemelerimiz geldi. Onlara bakacağız tek tek. E, araba satma fikrim vardı. E, arabayı satmıyorum. Tesisat satma fikrim vardı. Tesisatımı satmıyorum. E, buradan e, herkese duyurulur. Arabayı birazcık daha güzelleştirmek istiyoruz. Orijinalliği bozmadan. Sonrasında e, işte insanlara, yani insanların beğenebileceği malzemeleri ben tek tek özenle zaten seçmiştim. Daha önceki videomda da göstermiştim sizlere. Sonrasında ise e, tekrardan yine bir kargo açılışı var. E, seviyorsunuz zaten hani böyle videoları. Ben de seviyorum inanın. Hani ilk günkü gibi heyecan diyorlar ya, o ilk günkü gibi heyecan hiç geçmiyor. Yine malum yerdeyiz. Dükkanın yazıhanesindeyiz. Ee, arka tarafı yine aynı background. Ama düzelteceğim, sözüm olsun sizlere. Allah'ın izniyle şu işleri bir yoluna koyalım. Düzelteceğiz. Şimdi güzel güzel yine yeni e, malzemelerimiz var. Sizin de beğeneceğiniz. Şimdiden güzel bir video olmasını diliyorum. Keyifli seyirler. Buralar çok giden e, kapı fitilleri. Gördüğünüz gibi kapı fitilleri, kapı koruma fitilleri. Şöyle. Bunlardan çok gidiyor. Şimdi yakından da gösterebilirim isterseniz sizlere. Hani kafanızda bir şeyler e, şey olsun, yatsın. Şimdi şu tarafını kapıya takıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası dışarıda kalıyor. Kapıya vurduğunuz zaman bir yere en azından bir boya atması veya herhangi bir şey olmuyor. Bence çok kullanışlı bir ürün. Fiyatı da uygun bu arada. Aşağı zaten e, şeye bırakacağım açıklamalar kısmına ürünün nereden temin edebileceğinizi, benim İnstagram sayfamı, sonra Shopier sayfamı oradan bırakacağım arkadaşlar. Oradan alışverişinizi yapabilirsiniz. Biz Shopier'i çok beğendik. Güvenli ve hani sıkıntı çekmeden malzemeleri alabilirsiniz oradan.
Şimdi şöyle hemen bijon kapaklarımız var. Renkli bijon kapakları. Kırmızı, mavi, gri. Hemen onlardan bahsedeceğim sizlere. Şöyle. Sivri sibop kapakları arkadaşlar. Normal normal sibop kapakları. Kırmızı, mavi. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Odaklıyor mu bilmiyorum. Şu da çok güzel. Çok zarif duruyor. Ve jant rengi. Jantlara gidebilir. Kırmızı arabalar için. Bunlar bu arada arkadaşlar metal. Mavi. Cafcaflı renkleri sevenler için. Yine burada bir tane daha kırmızı var. Ee, depo kapaklarımız var. Benzin deposu kapakları. Efsane ürünler arkadaşlar. Şunun orijinaline baksanıza. Orijinin orijini yani. Bir tane Hella var, bir tane de Opar var. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu kutulardan şöyle söyleyeyim size üç dört tane var. Sadece ben burada getirdiğim ürünleri hemen e, teyit amaçlı, yani şu üründen var elimde, bu üründen var elimde diyorum. Diğer kutuları gösterirsek işin içinden inen çıkamayız. Pusula takımları var arkadaşlar. Çok gidiyor bu aralar. Şöyle pusula takımlarımız. Onlu adet. Diğerleri çünkü çok para arkadaşlar. Fiyatını zaten söyledim size. Sonrasında ee, Kral Tacı Sibop kapaklarımız var. Onlardan gösterelim. Çok gidiyor. Ve zarif duruyor arkadaşlar. Jantta güzel duruyor yani. Zarif duruyor. Şöyle. Hemen şunlar zaten aynı. Şöyle göstereyim. Bunlar da çok gidiyor. İşte malzemelerin kralları burada. Damla sticker arkadaşlar. Supreme, Motul. Sonrasında Türkiye, Avrupa, Japon bayrağı, Hondacılar için. Bak şöyle, şunu mesela Hondacılar takabilir. Ondan sonra Volkswagen'cilere Alman. Tofaşçılara yine burada Türkiye zaten arkadaşlar. Tofaşçılara yine burada Opar. Şöyle. Fransa, Hellalar var, Motuller var. Güzel arkadaşlar. Güzel stickerlar. Bunları da çok beğendim. Stickerlarımız mevcut. Bunlar çok gidiyor. Plaka pulu. Damla pulu.
Bayağı bir telefon tutacağı aldım. Bayağı bir telefon tutacağı aldım, evet. Tofaş ön havlu beyaz. Çok fazla gidiyor. Telefon tutacakları yığınla telefon tutacağı var arkadaşlar. Şöyle dizmeye bir kalksak vallahi her taraf telefon tutacağı olur. Şöyle dizelim bari. Şöyle arkadaşlar diyademlerimiz. Şiddetle tavsiye ediyoruz. Amber color zaten birazcık böyle loş yanıyor bu, bunların ışıkları. Stoklar geliyor bitiyor, geliyor bitiyor yani. Öyle söyleyeyim sizlere. Diyadem de böyle. İnan yetiştiremiyorum stoğu. Amerikan parklar. Şöyle. Amerikan parkları görüyorsunuz. Amerikan park modülleri. Bayağı almışız bunlardan da. Maşallah, maşallah. Vay, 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 vay. Vay ki vay. Vay ki ne vay. Arkadaşlar bunlara kendi aracım için almıştım ama yine gönderebilirim yani, sıkıntı yok. <laughs> Bunları kendi, inanın kendi arabam için aldım. Ama diyorsunuz ki hani biz de beğendik. Tofaşlara özel gönderebilirim. Kırmızı şeyler, emniyet kemerleri. Arkalı önlü takım aldım bu arada bunları. Evet arkadaşlar, şimdi size bir uygulamadan bahsedeceğim. Binomo uygulaması. Bu uygulamayı App Store'dan veya da Play Store'dan indirebilirsiniz. Bu uygulama on sekiz yaşından büyükler için geçerlidir. Biz bu videonun içerisinde bulunan ürünleri Binomo'nun yardımları ile temin ettik. İsterseniz şimdi uygulamanın kullanışına geçelim. Gördüğünüz gibi önünüzde bir grafik var. Grafik yükselmeye, alçalmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi anlık. Şimdi sağ üst köşeden yatırım kısmına bastığınız zaman sizi bir linke atacak. Bu linkte ise ödeme seçenekleri mevcut. Ödeme seçeneklerinde hemen gösteriyorum. Şöyle Visa, Jeton Wallet, Maestro gibi seçenekler var. Hızlı Papara. Sonrasında ise burada görüyorsunuz ki sağ üst köşede gerçek hesabımızdaki nakiti görebilirsiniz. Şimdi sol üst köşedeki üç çizgiye bastıktan sonra destek ekibinden sıkıntılarınızı giderebilirsiniz arkadaşlar. Buradan sohbet kısmından veyahut da iletişim kısmından e, yardım alabilirsiniz. Arkadaşlar bir tahminde bulunmamız gerekecek ve tahminimiz doğru çıktığı zaman ücretimiz anında güncellenecek ve nakit hesabımıza yatacak. Şimdi yatırım kısmından ben e, tahmin edeceğim tutarı girmek istiyorum. üç bini seçiyorum.
üç bini seçtikten sonra aşağı tahmininde bulunacağım. Tahminim doğru çıktığı zaman ücretimiz anında hesabımıza yatacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç bin T L'lik bir tahminimiz vardı ve tahminimiz doğru çıktı ve beş bin dört yüz doksan T L anında hesabımıza yattı. Hesabımız güncellendi. Tahminimiz doğru çıktı. Siz de benim gibi bu uygulamayı kullanmak istiyorsanız aşağı bıraktığım linkten şimdi bin dolarlık ücretinizi alıp siz de benim gibi yatırım yapmaya başlayabilirsiniz. Bu aralar fazla gidenlerden yine arkadaşlar. Hakikaten bu aralar fazla gidiyor. Beğeniliyor, seviliyor. Kampana saçlarımız arkadaşlar. Oo, bunlar ne olmuş abi bu kadar. Evet. Kampana saçlarımızdan önce size daha güzel şeyler de göstereceğim. Efsane. Efsane ki ne efsane. Telefon tutacaklarım zaten burada mevcut. Bol bol telefon tutacağımız var. Bol bol. Sıkıntı yok. Telefon tutacakları çok gitti arkadaşlar. Çok isteyen oldu ve çok gönderdik. Ee, şey diyorlar ya, bayram şekeri bunlar. Aynı onun gibi bir şey oldu. Şimdi kampana saçlarımız burada. Hemen rengini gösterelim şöyle. Mavi. Şöyle mavi mor gibi mora kaçıyor. Beyaz arabalara güzel gider. Mükemmel gider. Koyu renk arabalara fosfor. Fosfor yeşil. Bu arada boyalar hatasız arkadaşlar. Normal hani bizim boyalarımıza benzemiyor. Akma etme falan hiçbir şey yok. Profesyonel boya. Bunlar fosfor renk arkadaşlar. Geceleyin de parlıyor. Floresan renkler yani hepsi. Tekrardan yine beyaz arabalarına git, yani beyaz arabaya gideceğini düşündüm ve kırmızı aldım. Koyu kırmızı, bordo gibi. Kırmızı arabalara gidiyor. Mesela benim araba bordo, benim arabaya bu gider. Kadife kırmızı. Böyle açık renkleri ben mesela sevmiyorum. Arkadaşlar bayağı çok seviyor ama ben çok sevmiyorum. Birazcık daha sadelikten yanayım biliyorsunuz. Şöyle yine bir tane bordo. Lacivert. Şöyle. Yine fosfor sarı. <clears throat> Ve geçerli renk.
Geçerli rengin geçerli rengi yani, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Bak. Şöyle. Şuradan daha net anlaşılır. Gördünüz mü? Çok farklı bir renk. Yani ben olsam şimdi şöyle bir şey. Arabam beyaz olacak, yüzde yüz takarım. yüzde yüz diyorum bak. yüzde yüz şu rengi takarım abi. Krem rengi olacak. Krem, beyaz. Sonrasında ee, gökyüzü mavisi. Sonra o mavi renkler, mavi tonlar. Takarım abi. Bunu direkt takarım. Gri arabam olsun. Gri arabamda biliyorsunuz vardı. Geceleyin kırmızı gözüküyordu. Sabah da pembeydi böyle aynı renk. Sonra hardal sarı. Bordo arabalara gidiyor. Tavsiye ediyoruz. Bunu ya bunu takacağım arabama ya da kırmızıyı. Kırmızı takabilirim ama bu da çok güzel duruyor. Efsane duruyor arkadaşlar. Büyük ihtimal bunu takarım. Sonrasında ise arkadaşlar şöyle güzel yeni ürünlerden sizin beğenebileceğiniz ee, yerli üretim olan sibop kapaklarımız Mefsa'nın. Hemen şöyle çıkarıyorum ve sizlere takdim ediyorum. Şöyle arkadaşlar. Kendi aracıma takacağım. Açık açık söyleyeyim. Güzel duruyor. Abartı bir renk mi? Abartı bir renk değil. Sadelik nikel. Şöyle. Efsane bir ürün. Arkadaşlar bunlar tamamen benim <clears throat> ee, yani kendi bilerek yani kendim seçtiğim ürün. Mesela toptancılarım da hani yine yol gösteriyorlar hani şu gider bu gider falan diye ama ee, genellikle kendim seçiyorum ürünleri. Göz zevkime güveniyorum çünkü. Satılacağını düşündüğüm ürünleri, insanların beğeneceği ürünleri ee, şey yapıyorum, tahmin edebiliyorum. Sonra yine fosfor, fosfor sarı. Şöyle yapabilirsiniz mesela arkadaşlar. Hemen şuradan kombin yapıyorum. Kombin. Olay bundan ibaret. Şöyle. Bir tane de kapak fotoğrafı alayım mı şöyle? Aldım. Yani şöyle bir kombin yapabilirsiniz. Hemen çıkarayım içinden arkadaşlar. Size de göstereyim şöyle. Renkler zaten birbirine uyuyor. Kutudan çıkardım canlı birebir görün diye. Gördünüz mü? Şöyle. Uyuyor abi. Direkt böyle bir kombinasyon yapabilirsiniz yani arkadaşlar. Geçenkinde de yine aynı böyle bir şeyler gösterdim. O zaman da şeyler vardı. Sibop kapakları vardı. Ama onlar, bunlar sibop kapağı on yedilik arkadaşlar. on yedilik bijonlara bunlar. Şöyle on yedilik bijonlara.
on dokuzluk bijonlara, on dokuzluk bijonlara, ee, on yedilik bijonlara, on yedilik bijonlara bunlar da. Şunları şöyle hemen koyayım. Bir rengimiz daha var. O da kırmızı renk. Hemen onu da gösteriyorum arkadaşlar. Müşterilerim geldi. Balıkesir'den arkadaşlarım geldi. Onlarla bir şeyler yapacağız bakalım. Hemen onlardan şöyle ikişer tane göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunların rengi de güzel. Burada neyle şey yapabilirsiniz? Mesela bu da ne olur? Maviyle güzel gider mesela. Mavinin üstünde patlar bu renk. Mavi var mı burada? Mavi de yok abi. Hemen şuradan bir tane mavi alalım. Mavinin üzerine rengi patlatalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Mavinin üzerine patlatabilirsiniz bijonlarınızı. Bunlar tamamen sizin zevkiniz yani. Hangisini istiyorsanız onu göndeririz. Dediğim gibi arkadaşlar Instagram'dan ee, satışlarımız var. Shopier'den yine kredi kartı ile güvenli bir seçenek. Kredi kartı ile alışveriş yapabilirsiniz. Şimdiden keyifli alışverişler diliyoruz arkadaşlar. Ürünlerimiz bu kadar. Daha e, uzatmak istemiyorum videoyu. Aşağıda da koli koli malzeme var ama dedim ki çok fazla şey yapmayalım. E, uzat uzun tutmayalım videoyu. Bir de arkadaşlar işte akşam üstüne doğru e, kafamız iyice bir çarpılmaya başladı. Çünkü sabahtan akşama kadar ayakta olduğumuz için yoruluyoruz arkadaşlar. Olay bundan ibaret yani, başka bir şeyden değil. E, görüşlerinizi, yorumlarınızı belirtebilirsiniz yorumlar kısmında. Yani olabildiğince malzemeleri kaliteli tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. İşte kılıflarım var, güzel kılıflarım var, araba kılıflarım. Sonrasında hızlı cilalarım falan var. Hemen dükkanın içinde ben size bir tur attırayım isterseniz. Oradan da beğendiğiniz ürünler olabilir. Kısa bir özet geçelim, sonra da kapanışa geçeriz. Türlü oto yedek parça ve temin için yazabilirsiniz. İşte helezonlarımız, amortisörlerimiz yukarıda. Ee, şimdi arkadaşlar hemen şöyle malzemeleri hemen hızlı bir şekilde size gösteriyorum ve devam edelim. Şimdi yeni bastığımız biliyorsunuz Army Sound Garage stickerları var böyle. Bunlardan gönderebiliyoruz bir kere. Kelebek camlarımız için var yine Army Sound Garage. Bunlardan da gönderebiliyoruz. Genel temizlik bezim var. Efsane bir ürün arkadaşlar. Şunu şiddetle tavsiye ediyorum. Alın. Ee, pişman olmazsınız, öyle söyleyeyim. Tank bezim var yine şurada altında. Bu da tank bezi, suyu hızlı çekiyor. Mesela bir kere suyu bununla çekerseniz bununla da sunun suyun e, lekesini aldırırsınız. Camlarda e, torpidoda iz bırakmıyor. Kokularımız mevcut. Kutu kokularımız. Bunları zaten biliyorsunuz. Tercih ediyoruz bu ürünleri. Hep kendi aracımızda da kullandığımız ürünler. Bubble gum da mevcut burada, şekerli. Sonra odunsu kokusu da var burada hemen. Şöyle göstereyim. Hızlı cilamız. Biliyorsunuz arkadaşlar. Hızlı cilamız zaten biliyorsunuz. Witcoat Fast Liquid'in.
Şiddetle tavsiye ediyoruz. Plastik parlatıcımız var. Yine fazla giden ürünlerden trim ürünü. Wax'ımız mevcut. Aracın üzerine wax uygulayabilirsiniz. Sonrasında balata temizliği için rim cleaner. Tekrardan burada seçeneklerimiz var yine. E, jokerlerimiz var. E, göğüs parlatıcılar. Sonrasında tekrardan e, bizim cam seramikleri mevcut. Cam seramiği uygulamamız var. Dükkanda da yapıyoruz. Ayrıyeten gönderim de sağlayabiliyoruz. Bütün ürünler için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan, Shopier'den.
Ya abi. Uğraş, uğraşıp duruyor.
Karlıklarımız geldi arkadaşlar. Kırılmaz karlıklar. Emre karlık. Şöyle hemen yanından göstereyim. Zaten biliyorsunuz hani bu karlıkları. Bunu piyasada bunun üzerine yok yani. Şurada adamların kendi basımları da var. Onlardan da göstereyim sizlere de. Hani orijinal mi diyeyim, yanlış olmasın. Şöyle. Emre. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ürünlerimiz burada. Göğüs parlatıcılarımız, cam seramiklerimiz, karlıklarımız. Yine ayrını biliyorsunuz zaten. Diğer bir önceki videoda kullanmıştık. Hani jantları sürdüğümüz zaman mor yapıyordu. Bütün balata lekelerini, tozlarını çıkarıyordu. O ürün arkadaşlar. Ayna kokularımız burada mevcut. Normal kokularımız mevcut. Sonra arka cam stickerlarımız şurada. Hemen şöyle göstereyim. Farklı farklı arka cam stickerlarımız var. Daha önceki videoda da göstermiştik zaten de tekrardan şöyle bir hemen göz atalım. Hızlı bir şekilde zamanınızdan çalmadan. Şöyle. Ön e, vize gümrük pulları, pulları. Şöyle gümrük pullarımız mevcut. Yine e, vize pulumuz bunlar arkadaşlar. Şunlar da gümrük pulları. Karışıklık olmasın. Görünüyor mu bilmiyorum da. Siteden bakabilirsiniz yani. Bizim sitemizden. Yine havlularımız incilmişsin dedi. Opar, Almanya, Red Bull. Bütün hepsi burada mevcut. Ee, Xenonlarımız, yeni xenonlarımızı getirdik. T N, T N'nin var. Ee, Ice Blue. Yani şey, e, buz mavi. Buz mavi H dört, H üç var. Poto'nun deli mavileri var. Kendi aracımda kullandığım, yine şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, on altı santimlerimiz var. on üç santimlerimiz var. Hoparlörlerimiz. Telefon tutacaklarımız yine burada, Go Smart'larım var. İşte e, silikon e, vites topuzlarımız var burada. Bardaklıklarımız var. Şöyle difüzörlere taktığımız bardaklıklar. E, plaka şey e, bizim etiketçi abilerimizin kullandığı ürünlerden mevcut burada. İşte yapışkanlı falan. Şöyle. Supreme yazılarımız. E, ışıklı pusulalarımız, normal pusulalarımız, e, plakalık, plakalık alüminyumları T R. Yine kırmızıları da burada mevcut. E, Honda'nın stickerları orijinal. Şöyle.
Renault'um var. Şöyle Renault'umu da gösterelim. Renault Sport. Hellalarımız. Gördüğünüz gibi fiyatları çok uygun arkadaşlar. yüz seksen lira hellaların fiyatları. Kılıflarımız mevcut. Arkadaşlar bu ürünlerin detaylı şeylerini, resimlerini, fotoğraflarını Shopier'de veyahut da Instagram'da görebilirsiniz. Instagram'dan bakabilirsiniz. Ee, tekrardan e, nelere gösterebilirim? Kol dayamalıklarımız var şurada. Ee, bubblegum kokularımız, vanilya kokularımız, kavun, kestane, afrodizyaklı, odunsu kokularımız mevcut. Ayak altı ledlerimiz var. Ee, C dokuzun tam profesyonel, e, garantili bir ürünü. üç mod, modu var arkadaşlar. Mavi, buz mavi, şey pardon beyaz, bu e, beyaz, deli mavi, bir de gün ışığı rengi var. Bunda mevcut. Tekrardan geri park ampullerimiz var şurada. Şöyle görüyorsunuz. Bunlardan da çok gönderiyoruz. E, parklarımız için modüllü park seçeneği mevcut. E, ayna süslerimiz, bas, kılıflarımız mevcut. Böyle arkadaşlar, yani hani hızlı bir şekilde anlatmak istedim dükkanın içinde olan ürünlere. Ee, isterseniz hemen şöyle e, tekrardan şöyle bir geçiş yapalım. Şimdi e, burada on kırk yağlarımız var. Castrol'ün yirmi elli yağları var. Motor yağı var, araba yağı var. E, silgeçlerimiz var. İsterseniz bu ürünlerimizden de gönderebiliriz. E, bunların satışına daha başlamadık internette çünkü arkadaşlar yetişilmiyor. İnan yetişilmiyor. E, Aygersa'nın S L X farları var, iFar'ım var, işte sinyallerimiz, e, ne bileyim <clears throat> farklı farklı, yani otomatik parça üzerine her şey mevcut arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz sıkıntılarınızı veyahut da e, bana karşı olan e, düşüncelerinizi, görüşlerinizi. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Kendinize iyi bakın.